Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Doors oynayacağız. Yes. Yuppi. Doors oynayacağız size. Evet. Ben e, önceden Doors'la oynuyordum da arkadaşlar. E, şey. Şey. Hatta ben oyunu bitirdim ama e, videosu çekmedim. Şimdi artık Roblox videosu çekmeye başladım. Evet. Şimdi ben önceden bitirdiğim için şurada benim modifierslerim var. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Burada şu an şey var. Mesela buradan istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ee, şey yapmak için. Şimdi biz burada e, Rush Hour yapacağız. Ve I'm running here mı yapsak? Evet, böyle oynayacağız. Bir de admin panelim olsaydı be. Bir de admin panelim olsaydı be. Çok güzel olacaktı. Ama haydi oynayalım. Evet. Artık girdik. Tabii yüklenirse ha. Tamam, güzel. Giriyor. Loading, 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 loading. Allah sizin için dokuz kırk ikide video çekiyorum ve bu arada Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Vallahi yedide kalktım, dokuza geldi. Biraz PlayStation oynadım. Ondan sonra ben video çekmiyorum dedim. Geldim, doğrusu açtım. Oynadım. Tabii yüklenirse şöyle. Keşke bir de kesebilsem abi. Bir de kesebilsem ya. Aha geldi. Geldi. Tamam, güzel, confirm diyoruz. I'm running here var. Aa lan. Bana niye direkt glitch geldi? Bir şey diyeceğim. Bizim modifier niye çalışmıyor? Arkadaşlar bu I am running here'da nasıl yapacağız? Ne yapacağız yani? Nasıl oluyor? Yoksa rush arda arda mı geliyor?
Çünkü ben şey fanıydım. Nedir adı adamın ya? Adamın adını unuttum. Herhalde neydi ya? Ha, ben Fatih fanıydım ben. Adam sürekli I'm running here açıyordu. Hızlı koşuyordu. Ben onu anlamıyordum. Kilitli. O yüzden ben de dedim ki şu Doors'u bir izleyerek bitireyim mi dedim. Sonra bitirdim. Modifierleri açtım. Allah. Böyle şey oldu. Bitirdim. Sonra modifier aldım. İşte. Allah. Oğlum burası ilk defa var. Tuvalet çekti. Hiçbir şey yok ki orada. <laughs> İlk defa görüyorum burayı. Güncellemelerde geldi demek. Oy oy oy. Doors'u daha özledik ya. Şöyle. Şu çok korkunç gözüküyor. Aha saat. Şu an burada A F K bekleyip Hyde'ın gelmesini de bekleyebilirim. Ama beklemeyeceğim. on, on bire gideceğiz. Açıl. Hyde daha yeni geldi. Sen şaka mısın? Alsın parayı. Ah. Lan. Hell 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 hell. Dırırırı. Biz on iki, on bire gittik değil mi şimdi? Evet, biz on ikiye gideceğiz. Da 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 da. on ikiye git. Pıst attı. Lan pıst nerede? Lan pıst yok. Sahte pıst. Pıst bazen sahte atar arkadaşlar pıstı. Ya of. Aslında şeyim var da. Şimdi bak. Ah. Al şunları. Arkadaşlar şu kum gibi yukarıda olan ne? Ne? E bu geldiğimiz yer. Adamsın sen.
Şöyle bakıyorum yok. Aa, mum. İyi. Ama bunu yakmak için ya pıslama. Pıstı pıst. Pıslama. Pıstı pıst. Oğlum. Rush çok mu hızlı geldi? Bir dakika lan. Tamam, on dört. on dört. on dört. on altı değil, on beş. Ya. Acaba Seek'te nasıl performans göstereceğim? İnşallah değişmemiştir ya. İnşallah değişmemiştir. Rush daha hızlı geliyormuş. Ne oluyor lan? Işık kırıldı. Işık patladı. Görüşürüz. Burayı bilen var mı? Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Birader. Ah! Hah. Ben öldüm. Ben öldüm. Hell nah. Evet. Koşmak için başka bir modifiyer açmamız gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Düt düt düt. John Cena. Hmm. The Hotel. Trick or treat. Hotel eksi ne lan? El Goblino was here. Out of stuff ne demek? Small hands. Baby hands. Locked and loaded. Nowhere to hide. Tripod ne? Merak etme. Good time.
Bedtime. Rush Hour ne? Ha tamam, hatırladım hatırladım. Think, think fast deme. Think fast deme. Think fast deme. Kesin Think fast. Rush Hour oynayacağız. Rush Hour'ı ben oynadım. Evet, ben Rush Hour'ı oynadım. <gasps> Lan. Lan kedi ne yapıyor? Lan kedi açıldı. Kedi pilates yapıyor. Oğlum kedi pilates yapıyor lan. Bizim evde kedi var da. Şimdi güneşin karşısına yattı. Bir de açtı göbeğini. Şimdi onuncu dakikaya gelmişiz. Evet. <gasps> Uyku var ya. Evde tekim ha. Ne oluyor lan? Hadi gir artık ya. bir otuz hadi. Niye yüklenemiyorsun? Ee, biraz korkutmuş olabilirim. Hihi. Falan filan. Confirm. Rush hour. Rush hour. Bu ne? Ne oluyor bu? Alttaki göz. Tam olarak. Yoksa Rush Hour. <clears throat> Yanlış modifier açmış olabilirim. Hiçbir bok çıkmadı. Evet, iki. Üç. Enayi gibi her çekmeceyi açıyorum bir anda. Aa. Lan ha. Rush Hour tam olarak ne oluyor? Tamam. Ne oluyor lan?
Evet, şuraya şöyle. Yağmala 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 la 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 la. Yağmalıyorum. Sifonu çekerim abi. Bu ne? Bob Ryan. Çok güzel bir adı varmış. sekize gidiyorum. Eskiden doğrusu benim korkulu rüyamdı. Çocukken oynuyordum da. Çok korkuyordum. Lan! Bir dakika lan, beni burada alamazsın. Burası enayi çünkü. Yoksa zaman hızlı mı geçiyor? Yo. on on bire gideceğiz. Hmm. Aç. Genelde şu çekmecede bir hainlik olur ama hadi hayırlısı. Oo güzel. Vallahi böyle yarım saatlik bir video artık olacak bu. Ben öyle çekmek istedim çünkü. Oğlum bu ne lan? Doors güzel haritalar ekliyor. Alabilir misin? Bununla değiştir. Bu buraya. Tamam. Bu buraya. Bu da buraya. Nasıl da biliyorum ama. Hatırlıyoruz. Bu arada şunlar yeni gelmiş. Şöyle şeyler yoktu. Evet. <gasps> Bereketli oda burası. Burası bereketli oda. Burası çok iyi bir oda. Bum bak bum bum. Ama o kadar da bereketli değil. Çünkü ben ne yapayım? Vitamini. Ne bileyim, belki Seek'te falan kullanırım diye düşünüyorum. Ama Seek baba prosuyum. Keşke videolarını atsaydım Seek'in ya. Abi benim el fenerim yok. Şu pili göndermeyin bana. Kilitli. Para. Dare dare dar. Allah. Abi buraya gir.
Lan pıslattı, ne alaka pıs? Sen şaka yapıyorsun. Haydi deme. Hayır de değil. Pıs ne alaka? on dokuz. yirmi. Bereketli oda ama ben hiç böyle görmedim. Arkadaşlar öldük. Hadi Allah belanı versin. Sen nerede geliyorsun ya? Sen nereden geliyorsun ya? Sen nereden geliyorsun ya? Ya sen nereden geliyorsun bir kere ya? Ya abi sen şaka mısın ya? Şaka yapıyorsun sen ya. Sen nereden geliyorsun? Nasıl geliyorsun sen ya? Adil değil ya. Adil değil hiç. Hiç adil değildi bu arada. Evet, Tower Heroes vardı. Ben ne ışınlandım? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan oğlum. Ben bilerek gelmedim. Tıklamadım bilerek. Çık çık. Evet. Evet, biraz başka oyunlar arayacağım. Şaka yaptım. Doors. Doors ke Doors. Doors Baba Piro. Doors, Doors oynayacaktım. Ben niye video çekmeyeyim dedim. <sighs> Kepçe kulaklı toprak. Bir şey diyeyim mi? Eğer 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 yorumlara kepçe kulaklı toprak yazanlara yazanların ee, tüm yorum yorumlarına kalp atacağım. Kepçe kulaklı toprak yazın. Evet. Think fast. Think fast chocolate. Gibi. Gibi gibi.
İnşallah. The Rooms olmayacak. The Mines olacak. The Rooms'ta oynayabilirim. Aslında The Rooms oynayalım. The Rooms. The Rooms man. The Rooms. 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 Bir tane Rooms oynayalım bakalım. Rooms katlar demekti herhalde. Abi ben bir tane Rooms oyunu oynadım. Abi çok iyiydi ya. Benim bak. Benim şeyim yok. Artık var. Ama beş tane. Şu an benim beş tane var. Ve bu on tane istiyor değil mi? on tane istiyor. Bir tane altın abi. Abi gözünü seversen. Ver. Abi bir tane Rooms oyunu var var ya, mük ya. Çok seviyorum o Rooms oyununu. Büyük ihtimalle çekmedim o Rooms videosunu. Neyse onu da bir ara çekeriz. Tabi oyunu bulabilirsem, hatırlamıyorum oyunu. Uf, korktum lan. Abi o şey. Peki ben niye bu otele giriyorum? Şimdi olayına bakarsak ben niye bu otele giriyorum? Demek mümkün. Ki niye giriyorum? Oha. Lan. <laughs> Ben içinde bir şey var sandım. Halbuki buzdolabı şeymiş. O buzdolabı var ya, dolapmış. Big brain. Bir de ışıklar yok sadece. Hacı şöyle bir şey de var. O. Hacı buraya saklanılıyor ha. Sanırım ama bilmiyorum. Bir dakika. Girilmiyormuş.
Ha para. Rooms'tan çok para kasılıyor. Çünkü her odada para var. Doors'ta o kadar yok. Bak. Ama bir yere bak. Bir şey diyeceğim. Ekranım sarsıldı. Evet. A yirmi beş. Doors'ta olsaydık şu an canavar gelmişti bile. Şu ışıltılı şey neyse artık. Onunla şimdi Rooms'a girdim ben. Oo, hell no. Abi niye her yerde yara bandı var benim? Ayrıca burada bir şey takılsam da burada sadece ne oluyor? Öldürüyor zaten. Senin canını birazcık harcayacak hiçbir şey yok burada. Bir şey geliyor. Bir şey ses çıkartmıştı lan. Evet hadi. Hiçbir şey yok. It's raining tacos. The out of the sky. Tacos. Şans mıdır nedir artık? Abi Rooms niye yapılmış? Hadi Doors'un hikayesini anladım da Rooms'un hikayesi yok. Nasıl yani?
Aha. Alırız. Onlar güzel çünkü. elli yedi. İşte bu sefer geliyor abi bir şey. A doksandan kurtulalım. Böyle geliyorsa kolay abi bu. Hiç Doors'u bitiren ve beni izleyen var mı? Bitiren varsa yorumlara yazsın. Veya Rooms'u bitiren, mesela ben Fatih gibi. seksen iki. Hiç buraya kadar gelmedim. seksen dört, buraya hiç gelmedim. Uzun zamandır yaratık gelmiyor. Bu çok anormal. İşte bu. Yüzde bırakacağım.
Hiçbir şey gelmiyor. Şu doksan. Şu doksan bir. Şu doksan iki. Şu dolap. Şu A altmış mıdır? A doksan mıdır? Nedir Allah'ım belası. Şu doksan üç. Şu doksan dört. Şu doksan beş. Şu doksan altı. Şu doksan yedi. Şu doksan sekiz. Şu doksan dokuz. Şu yüz. Evet arkadaşlar. Yüzüncü kapıya kadar geldik Rooms'un. O zaman burada da bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hadi bye.